Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 15 Ağustos haftasında Terazi burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videolarımızı izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen teraziler neler yaşayacak bunu merak eden arkadaşlar Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık çektiğim videolardan faydalanabilir. Ve bu haftanın enerjisine baktığımız zaman evet, bir denge burcusunuz ve denge kurmakta bu hafta aslında insanlarla bayağı bir zorluk yaşayacaksınız. Hatta ve hatta bu kadar böyle iyi niyetli davrandığınız, çaba harcadığınız insanlardan böyle bir talebiniz mi var? Ya da bir şeyleri oturtmaya mı çalışıyorsunuz hayatınızda, onlardan destek mi isteyeceksiniz? Bir yalnızlık hissi bu hafta başında çok fazla ön plana çıkacak gibi görünüyor. Ve siz burada bu insanlara karşı bu kadar iyi niyetli davrandığınızın karşılığında bir pişmanlık söz konusu olacak. Ya keşke böyle yapmasaydım, keşke şöyle yapmasaydım. Bir yönüne baktığımız zamansa diğer taraftan gerçekten size iyi davranan bir insana, bakın bu çok ilginç, bunu çünkü ben yaşadım bir teraziyle. Çok emek harcadım o insan için. Hani tamamen bir iş ilişkisiydi. Gerçekten elimden gelen yardımı yaptım ama çok güzel bir satışa uğradım. Eğer böyle bir şey yaşattıysanız bir insana da bunun pişmanlığını çok fazla yaşayabilirsiniz. Lütfen buna da dikkat edin. Hani bunu yapmaz genelde terazi, evet yapmaz ama terazi bile yükselen teraziydi. Hani çok bariz görünüyordu bir şeyler. O nedenle buna birazcık dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ve o insanla oturup zaten konuşacaksınız. Ay inşallah gelir de ben de <laughs> kötü yönümü bugüne kadar görmemiş bir insanın nasıl kötü davranılır onu da göstermek isterim. Ha, benim öyle gelsin adalet öyle bir derdim yok ama hakikaten ben affetmem mesela. Siz de böyle bir durumda kalabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Ya size böyle davranmış bir insanla bir yüzleşmeniz var ya da siz böyle bir hata yaptıysanız, her terazi yapacak diye bir şey yok. Böyle bir hata yaptığınızı düşündüğünüz bir insana bence gitmeyin. Zaten kartlarda sıkıntı var diyor, bilginiz olsun. Peki ben mutluyum ama ilişkim bu hafta nasıl olabilir böyle bir durumda? Evet, bir kaotik enerji. Bu hafta çok fazla kendinizi yalnız hissettiğiniz, böyle aşkın ya da sevginin stabil hale dönüştüğü, rutine bağladığını dönüştüğünden kaynaklı, rutine bağladığını hissettiğiniz bir noktada, stabil kaldığını hissettiğiniz bir noktada kendinizi çok yalnız hissedeceksiniz. Hatta ve hatta artık bu sevgiyi sorgular hale bu hafta gelebilirsiniz. Hayır, Özellikle ve özellikle evlilik beklentisi olan arkadaşlar varsa, böyle bir teklif bekliyorsanız ya cuma günü ya da pazartesi, pardon, çarşamba ya da cuma günü, bu iki gün böyle bir teklif alma olasılığınız yüksek gibi görünüyor. Ama dediğim gibi kendini stabil, hayatın rutinine bağlamış, ondan sonra kendi içinde bazen böyle olur ya, hani her şey aynı ve değişen bir şey yok ve artık bunda bunalmışsındır. Ya da sürekli dedim ya, siz denge burcusunuz. İnsanlarla iletişim kurmak, onlarla birlikte hareket etmek sizin için çok önemli. İşte partnerinizin işlerinin yoğunluğu olabilir, bir şey olabilir. Bayağı bir ortalık hani kendi içinde karışabilir. Kendi yalnızlığında çok fazla boğulabilirsin, kendini sorgulayabilirsin. Buna hiç gerek yok. Döner mi? Benim ilişkim bitti ama döner mi? Dönmez. Onu da söyleyeyim. Açık açık söyleyeyim. Yalnızlara baktığımızda bu hafta aşk var mı? Evet var. Bence özellikle salı günü hakikaten sana keyif verecek, seninle çok ilgilenecek, senden etkilendiğini çok net ortaya koyacak bir insan var. Ama sen buna inanamayacaksın. Çünkü uzun süredir sanırım kendi içinde bu konuda umutsuzlaşmışsın. Ama lütfen buna izin ver. Çünkü gerçekten bu hafta sana çok keyifli, sana çok değer verecek bir aşkın varlığı görünüyor. İnşallah da olsun diyelim. Peki yalan rüzgarı dediğimiz bizim sıkıntılı, mutsuz, sürekli sorun yaşayan ilişkilere baktığımızda neler olacak? Evet, bu hafta kazanan sensin. Yani bu hafta hayatınla ilgili nasıl diyeyim, ruhunda artık bir yenilenme, yeni temiz bir sayfa açma, gerçekten adaleti yakalamak, gerçekten karşı tarafını o umursamaz, sürekli yuvarlak cümlelerle kafanı karıştırdığı, sürekli gelgitler yaşattığı bir bumerang ilişkisi derim ben. Atarsın bumerangı gelir ya geriye, işte öyle bir şeyden artık o kadar bunalmışsın ki artık o aşkın, tutkunun, arzunun içerisinde yoğrulmak istiyorsun ve bir anda bu konuda artık hiçbir şeyi umursamadan önüne bakmak istiyorsun. Ve partnerinle özellikle Perşembe günü öyle bir konuşma yapacaksın ki yani sanki içinde o cıvıl cıvıl enerji, hani insan ayrılık konuşması yapabilir ya da sorunları paylaştığında kötü hisseder, bir gergin hisseder. Hayır, sen kendinden o kadar emin olacaksın ki ben bunu, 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 bunu yaptım. Ya benimle birlikte bu yola devam et ya da ben önüme bakacağım. Yani öyle güzel bir aşk beni bekliyor ki ister bu aşkı seninle yaşarım ki değer verdiğim kişisin, ister önüme bakarım gibi o kadar net bir konuşma yapacaksın ve bunun karşılığını hakikaten bu hafta sen alacaksın gibi duruyor, haberin olsun.
Peki iş, para, kariyer, bunlara bakalım. Biraz sıkıntılarınız onun olduğu maaşlı çalışan arkadaşlar için söylüyorum. Biraz böyle sürekli gerildiğiniz birileri varsa iş yerinde onunla bir barış sağlayacaksınız. Ama lütfen, bakın tekrar söylüyorum, lütfen güvenmeyin. Çünkü söylediğiniz her cümleyi hani patronuna, müdürüne, şuraya, buraya ya da beraber aynı statüde çalıştığınız, aynı statüde olduğunuz insanlara aktaran dedikoducu biri gibi görünüyor. İyi niyetli yapabilir ama buna birazcık dikkat edelim. Çünkü burada arkadan çevrilen, doğru olmayan bazı şeyler söz konusu olacak. Ama son kart affetme kartı demek ki çok fazla can yakmayacak, çok fazla huzursuzluk yaratmayacak bir durum gibi görünüyor. Küçük esnafa baktığımızda bu hafta gerçekten güçlüsünüz. Evet, işler bir düşmüş ama bir şeyleri değiştirmek, güçlendirmek adına da önemli bir başlangıç yapacaksın. Dükkan dekorasyonu değiştirmek bile, satmayan ürünü doğru yerde sergilemek bile işin rengini değiştirebiliyor. Bu hafta işte hani daha fazla kazanmanın yolunu bulacak doğru kararlar vereceksiniz gibi duruyor. Büyük ticarette özellikle yurt dışı ile alakalı iş yapan arkadaşlar bu hafta çok şanslısınız. Pazartesi, salı, cuma ve cumartesi bu 4 gün hakikaten çok önemli. Sizin için çok hayırlı bazı işlere girebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Peki özellikle aile, dostlarla olan ilişkilerimize baktım. Pardon, şeyi söylemedim. Özellikle çarşamba ve cuma bu iki gün iş bulmak için sizin için gayet hayırlı görünüyor. Aile, dostlarla ilişkileriniz bu hafta çok gergin. Çok fazla yıkım enerjisi var. İyiye giden bir şeyler bir ters dönebilir. Özellikle salı, çarşamba çok ciddi tartışmalar olabilir. Dikkat edelim. Ev, emlak, arsa konularında bence bir çözüm var. Özellikle çarşamba, perşembe ama sonrasında hata yaptığını anlayabilirsin. Doğru karar ver. Miras konularında evet bir şeyler değişiyor, olumluya doğru gidiyor ama hep bir yarımlık hissi var. Bu da işte iki insan arasındaki çatışmadan kaynaklı olabilir. Araba alma konusunda bu hafta şanslısınız. Gerçekten doğru arabayı, istediğiniz arabayı bulabilirsiniz. Bu arada özellikle sırt ve bel ağrılarına bu hafta çok dikkat edin. Özellikle işte vantilatör, klima gibi tutulmalar, işte damar damar üstüne gelme gibi durumlar yaşanabilir. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.